Fakat bu hafta, bu hafta bak burada söylüyorum. Abartmasız söylüyorum. Galatasaray'a beş çekeceğiz, biliyor musun?
E biz de Fenerbahçe'yi, sana ne kardeşim, şimdi Fenerbahçe'yi karıştırıyorsun, hayret bir şey ya.
Deli misin sen ya Fenerbahçe? <laughs> Böyle şey olur mu?
Bir şey daha söyleyeyim. Ben de sıkı bir Galatasaraylı olarak yani aynı.
Yalan evin yıkıla. Daha dün Fenerbahçeliyim diyordun.
Ya ben anında dönerim. Anında dönerim. Şimdi espri yapıyorum da.
Olur mu? Fenerbahçe'den bahsediyorum ya. Sıkı bir Fenerbahçeliyim biliyorsun.
Sen bir nefes aldığım her an, sen bir özlem içimde hep buram buram.
Kadıköy'den çıktık yola çocuk yaşlarda. Hayatımız geçti Fener deplasmanlarda. Ne yapsak bilemedik biz senin uğruna. Yaşasak mı ölsek mi karar vermek zor. Ne yapsak bilemedik biz senin uğruna. Yaşasak mı ölsek mi karar vermek zor.